Evet arkadaşlar, bu bonus olsun. Çünkü yarını bekleyemem. Tadı çok garip. Açtık. Alınmadı. Yapış yapıştı. İçine döktük. Zor yani. Onu söyleyeyim. Burada da şey var. Burada Q R kod var. Buradan okutup on milyon dolar kazanabilirsiniz. Facebook sayfasına götürüyor bak. Burada da tabağa koyduk. Tadı da anne, annem eş, ekşi dedi ama böyle sade, sade böyle. İyi işte. Sade, sade işte. Sadelik var. Böyle arkadaşlar. Diğer eski mister Beast çikolatasıyla onun farkına bakacaktık. Ama ziyan olsun olmasın diye ben direkt gömmüş, gömmüştüm. Şakir'e selam YouTube videomda tanıtamamıştım. İlk çektiğim video. Bu, burada çok iyi tanıtırım. Lan koltuğu tırmalıyor. Saniye. Şakir. Bak popüler olacaksın kedi. Heh. Hayvan da burada arkadaşlar. Bakın. <laughs> British Rus kedisi. Farklı teyzem verdi bana. İşte böyle arkadaşlar. Bunu da şu an gömeceğim. Hadi bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.